Şu evde mangal tadında, içi sulu sulu olan tavuk şişimize başlayalım mı? E malzemeleri gelsin o zaman. Evde mangal tadında tavuk kanat olsun, bugün yapacağım gibi tavuk şiş olsun ya da köfte olsun. Aslında pişirmek çok kolay. Sadece hazırlayacağınız sosa çok dikkat etmeniz gerekiyor ve aynı zamanda fırını doğru kullanmanız gerekiyor. Bunun püf noktasını da size pişirirken göstereceğim. Peki bugün sosumun içinde neler var? Ben güzel bir biber salçası tercih ediyorum. Çok lezzet veriyor, çok hoşuma gidiyor. Ama arzu edenler domates kullanabilir ya da yarı yarıya hem domates hem biber bölüştürebilirsiniz. Sütüm var, sarımsağım var, top kekik, kırmızı toz biber, baharatlar. Hemen büyük boy bir karıştırma kabına salçamı ilave ediyorum. Üzerine eğer küçükse üç dört diş, büyükse iki diş sarımsağınızı ilave edin. Bir çay bardağı kadar süt ilave ediyorum. Bu yumuşacık olmasını sağlayacak. Ve tabii ki zeytinyağı. Geldik şimdi sosumuza lezzet katmaya. Tuzumuz var. Şöyle bir bakın. iki çay kaşığı yeterli olacaktır. Bir çay kaşığı karabiber. Kırmızı toz biber tabii ki. Ve bol miktarda top kekik kullanacağım ama nasıl? Çay kaşığıyla şöyle avucumun ortasına alıyorum. Diğer elimle bastırarak ufalıyorum. Tüm malzemeleri güzelce bir araya getiriyorum. Sosunuzun kıvamı bu olmalı. Ne çok cıvık ne de çok katı. Şimdi tavukları bu güzel sosla buluşturuyorum. Tekrar hatırlatmak istiyorum. Bu tariflerin hepsine programdan hemen sonra videolu olarak YouTube Mutfakta Gülşah Var adresinden ulaşabilirsiniz. Ve yine eş zamanlı olarak Instagram gülşahşen nokta com nokta tr'de de tarif videolarımız mevcut. Ama en önemlisi bana bir sonraki programda bu mutfakta hangi yemekler pişsin istiyorsanız yazarsanız ben de seve seve sizler için pişiririm. Tavukla soslarımı buluşturduktan sonra böyle iyice karıştırın. Bunu en az iki saat buzdolabında dinlendirmeniz gerekiyor. Eğer vaktiniz varsa şayet bir gece dinlendirirseniz şahane olur. Ben şimdi hemen dinlenmiş olanıyla yer değiştireceğim.
Güzelce dinlenmiş tavuk etlerimi aldım. Şimdi onları çöp şişlere dizeceğiz ama nasıl? Hemen onu da göstermek istiyorum. Bu şekilde enine değil, boyuna yerleştireceğiz çöp şişlere. Aynen bu şekilde. Ve çok sık ya da çok boş yapmayacağız. Bakın parçalar da iri, küçük değiller. Eğer çok küçük olursa da fırında çok çabuk kurur, bilginiz olsun. Dizme şeklimiz aynen bu şekilde. Şimdi hızlıca hepsini hazırlıyorum. Tavuk şişlerim hazır. Şimdi bunları buzdolabına göndereceğim. Orada köfteleri bekleyecekler. Hiçbir zaman unutmayın, özellikle havalar sıcaksa tavuk etinin, etin açıkta beklemesi sağlığınız açısından uygun değildir. Şimdi bu buzdolabına git. Şimdi buzdolabından tavukları ve lavaşımı alacağım. Fırına hepsini göndereceğiz. Güzelce pişecekler. Fırınınızı önceden iki yüz dereceye ayarlayın. Bir on dakika mühürlensin, güzelce pişsinler. Daha sonra yüz seksene yüz yetmişe düşürün. Bir on beş dakikada o şekilde kalsın. Fırın tepsimi de kullanacağım. Çünkü lavaşlarımın mis gibi tavuğun ve köftenin suyuyla ıslanmasını ve fırının içinde biraz da kızarmasını istiyorum. O sebeple temiz olan hem telimi hem fırın tepsimi şu şekilde yaptım. Fırın tepsisinin içine istediğiniz kadar koyabilirsiniz. Lavaşları dizin. Arada ters düz yaparsınız. Ben genelde dört beş, bazen altı koyuyorum. Sonra bunları ters düz yapacağız. Şimdi tepsinin üzerine ızgara telini yerleştiriyorum. Ve başlıyorum Anneler Günü yemeğimi hazırlamaya. Biraz da köfte dizelim. Bakın büyük oldukları için grile tam oturuyorlar ızgara teline. Fırında pişeceği için biraz sıkıştırdım ama piştikçe küçülecekler, yerlerini değiştirebilirsiniz. O zaman fırına gidiyoruz. Orta kademeye hemen ızgara telimi yerleştiriyorum. Ve altına içi lavaşlarla dolu fırın tepsimi koyuyorum. Bu ikisi arasında mutlaka dört parmak boşluk bırakın ki hava dolaşımı sağlansın. Ve aynı zamanda en önemli püf noktamız, ısıya dayanıklı bir kabın içine su aktardım ve bunu hemen şöyle köşeden fırına gönderiyorum.
Fırına koyduğum su, fırında pişecek olan tavuk şiş ve köftemin kurumasını engelleyecek. Bir parça lavaşımdan ekledim, çok sıcaklardı. Dağıtmak istemediğim için bir tane yeterli. Şimdi dikkatli bir şekilde hem tavuk etlerimi hem köftelerimi yerleştiriyorum. Yanlarına yine biraz közlenmiş biber ve domates ilave edeceğim. Annem için hazırladığım evde mangal keyfi de hazır. Bugün bu mutfakta sizler için annemden bana kalan tarifleri hazırladım. Bunların hepsine videolu olarak tüm detaylarıyla YouTube Mutfakta Gülşah Var adresinden ulaşabilirsiniz. Ve tüm sorularınız için Instagram gülşahşen nokta com nokta tr'den de bana ulaşabilirsiniz.